Kasım ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem var. Çok yoğun bir akrep enerjisi var gökyüzünde. Hepimiz hissediyoruz. Ve bu sizin 12. eviniz. Demek ki biraz karmik alan, biraz kontrol dışı olaylar, belki biraz kolektifle alakalı konularda hem bir inziva dönemindesiniz. Belki çok da arka planda kalmak istiyorsunuz. Belki kolektif için çalışıyorsunuz ama görünür olmak istemiyorsunuz. Venüs de orada, Merkür de orada. Belki kendi değerlerinizle alakalı, sevgiyi alıp vermekle alakalı konularda bazı sorularınız var. Pek konuşmak istemiyorsunuz. İletişimde uzak duruyorsunuz belki. Zaten bu dönemde herhangi bir yeni kontrat imzalarken özellikle dikkatli olun. Hayata karşı düşmanca tavırlar, hayata karşı gizli işler peşinde olan insanlara karşı ne olur dikkatli olun. Siz de böyle hissedebilirsiniz. Siz de içten içe hayata karşı küsebilirsiniz. Kendinizi yalnız, limitleri olmayan hissedebilirsiniz. Bilin ki bunlar hepsi geçici. Zaten 8 Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması var. Bu 2022'nin son tutulması ve bu aynı zamanda bir dolunay ve siz bunu 6-12 hattı dediğimiz çalışma hayatınız, günlük hayatınız, sağlık evinizde kolektif karmik alan ve kontrol dışı olaylar alanında yaşayacaksınız. Orada evet bir sonuç alabilirsiniz. Belki arkanızdan dönen gizli işlerin iş hayatında ya da belki günlük hayatınızla alakalı arkanızdan dönen gizli işlerin farkına varabilirsiniz. Bu olaylar önünüze gelebilir. Sağlığınıza lütfen çok çok dikkat edin bu dönemde. Çünkü bu dolunayda, bu ay tutulmasında bir açı kalıbı var ki Satürn orada çıkış noktası olacak. Tek kare açı kalıbı, biraz zorlayıcı bir açı kalıbı ama buradaki çekişmenin, denge arayışının, çünkü dolunaylar daima bir çekişme, bir denge arayışı, bir karşıtlıktır. Evet, bir hasat, bir sonuç alır mısınız? Bir karar verir misiniz? Verirsiniz. Ama orada hep bir denge arayışı vardır. Ve bu ay tutulmasında, yani aynı zamanda dolunaydaki enerjinin boşalacağı alan Satürn ve bu sizin 3. evinizde, yani yakın çevreden belki kardeşler, kuzenler, belki yakın çevrenizle alakalı konularda, belki mahalleniz diyelim hatta, ya da sizin düşünme şeklinizle alakalı eğitim aldığınız konularda ya da yolculuklarla alakalı konularda orada enerjinin boşalacağını unutmayın. Belki bu enerjinin dışa vurulduğu alan yakın çevreniz, işte kardeşler, kuzenler, eğitim alanı, kısa yolculuk alanı, yolculuklara ne olur dikkatli olun bu dönemde.
Orada bir enerji boşalacak ama o enerji boşalması bir itici güç ve motivasyon da olacak. Yani orada bir stres olacak ama bu aslında belki bir şeylerin de farkına varmanızı ya da aa demek böyleymiş, ondan böyleymiş dedirtecek bir enerji boşalımı var orada. Dolayısıyla burada enerjinin dışa vurumu, bu ay tutulmasındaki enerjinin dışa vurumu yakın çevreden gelecek ve siz bir hasat alacaksınız. Çalışma hayatınızla, karmik alan, kolektif alanla alakalı ya da sağlığınızla alakalı bir karar vereceksiniz. Bir şeyler size orada görünür olacak. Bu arada erkek ve kadın figürlere dikkat. Orada bazı agresyonlar, bazı karamsar, bazı depresif durumlar olabilir. Yakın çevreyi baştan inşa ediyorsunuz. Orada sorguluyorsunuz belki tamam mı, devam mı gibi gibi. Tabii haritanız ne vaat ediyor? Şu an onu bilemiyorum. Jüpiter de balıkta 20 Aralık'a kadar size yardım eder diye düşünüyorum. Çünkü 4. evinize geldi. Yani ev, aile, yuva konuları, işte babanızın evi, kökleriniz hem de kendi kurduğunuz yuvayla alakalı şanslar var. Ama orada ne varsa o büyüyecek. Dolayısıyla her Jüpiter transitte böyle Alice Harikalar Diyarı gibi düşünmeyin. Pozitif varsa pozitif büyüyor, negatif varsa negatif büyüyor. Lütfen pozitifte kalmaya bakın. Orada ev hayatınızı, aile hayatınızı iyileştirmeye bakın. Belki şehir değiştirme, yeni bir eve taşınma, hatta yurt dışında bir ev konusu gündemde olabilir. Ya da evinizde akademik, felsefik konular konuşabilir. Daha spiritüel konular konuşabilirsiniz. 20 Aralık'a kadar Jüpiter Balık'ta size yardım eder diye düşünüyorum. Evden destekler var. Gelelim Mars'ın İkizler Retrosu'na. Bu konuda bir yayınım var. Canlı bir yayın açmıştım. Sayfamda duruyor. İsterseniz ona bakabilirsiniz. Uzun süre Mars İkizler Retrosu'nu yaşayacağız ve bu sizin 7. evinizde. Dolayısıyla ikili ilişkilerde agresyonlar, pasif agresif tavırlar, belki sizi böyle kaşımak isteyen, sizinle tartışmaya girmek isteyen insanlar, partnerler olabilir. Aman dikkat diyorum. İkili ilişkilere dikkat. Ani başlayıp ani biten ilişkiler olabilir. Sürpriz aşklar, sürpriz ortaklıklar gelebilir ama orada unutmayın ki bir agresyon var mı? Var. Dikkatli olun. Hepimiz 16 Kasım, 17 Kasım'dan sonra biraz rahatlarız diye düşünüyorum. Çünkü Venüs Yay'a geçecek, 17 Kasım'da da Merkür Yay'a geçecek. Gökyüzünde çok fazla su enerjisi var. Belki daha hassasız, belki daha sezgiseliz, belki daha duygusalız ama akrep tabii biraz manipülasyonlara ve krizlere de yatkın, yani krizlerden beslenen bir enerji. Dolayısıyla hepimiz, bir de Mars'ın da retrosu var. İletişim kurmak, anlaşmak, işte enerjimizi yüksek tutmak çok kolay değil. Ama ne olacak? Yay zamanında bir ateş gelecek hepimize ve yay çok iyimser bir enerji.
Daha yüksek bilgilere ulaşmayı hedefleyen bir enerji. Daha cesur bir enerji, daha atak bir enerji, daha felsefesi olan bir enerji. Demek ki ne olacak? Orada ateş enerjisi gelecek. Ve Venüs yayda, Merkür yayda sizin birinci evinize gelince kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Daha güzel, daha anlaşılır, daha konuşkan, daha hareketli, daha marifetli hissedeceksiniz. Tabii orada özellikle hani 22 Kasım'da da Güneş de yaya gelecek. Hani kibirli olmaya, ben merkezci olmaya, ben bilirim tavırlarına da dikkat edin. Yayın çünkü öyle bir tavrı vardır. Biraz yüksekten de bakabilir aşağıdaki insanlara. Orada ama adalet, hak, hukuk temaları çok daha görünür olacak. İşte dediğim gibi her şeyi bilirim tavırlarına dikkatli olun. Ama orada daha iyimser, daha her şey mümkün havası hepimize yardım edecek. Güçlü bir irade ve daha artık daha o inzivadan çıkacaksınız. Biraz kendinize geleceksiniz. Biraz yaşam gücünüz, hevesiniz, canlılığınız size geliyor olacak diye düşünüyorum. Ve ayı da 24 Kasım'daki Yay burcunda yeni ayla kapatıyor olacağız. Tabii ki birinci evinizde olacak bu yeni ay. Tabii ki size iyilik verecek. Tabii ki size yeni bir bakış açısı, yeni bir anlam arayışı verecek. Belki orada kendi bedeninizle, kendi dış görünüşünüzle alakalı bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Ay artık şöyle yapayım, böyle yapayım, şöyle giyineyim, işte saçım böyle olsun, gözlüğüm böyle olsun gibi gibi, cinsiyetiniz her neyse. Ve dediğim gibi çok yoğun bir ateş enerjisi artık hakim olacak gökyüzüne. Demek ki daha hevesli, daha canlı, daha yaşama güvenen bir enerji olacak. Ama orada bazı kendinizle alakalı keşifleriniz olabilir. Bazı dalgalanmalar da olabilir. Gelgitler olabilir. Ama orada bilin ki yeni bir şeyler açılıyor. Yeni bir canlılık, heves, daha canlı olacağınızı düşünüyorum açıkçası. Umarım çok güzel bir Kasım ayı geçirirsiniz. Sevgiler.